Fotoğrafın Dili Olsa programında bu hafta yine sizlere bazı kişileri tanıtmak istiyorum. Bu fotoğrafta göreceğiniz kişilerin çoğunu zaten hepiniz tanımaktasınız. Bu fotoğrafı çektiğim yer Denizli Bankacılar ve İş Adamları Derneği, yani Denizli Belediyesi'nin en üst katıydı. Bu en üst kattaki çektiğim fotoğrafta burada yine Denizli'nin iş adamlarıyla beraber toplanmış vaziyette. Bu fotoğrafta şimdi kimler olduğunu size tanıtmaya çalışacağım. Denizli İl Emniyet Müdürü Necdet Menzir, Doktor Nuri Özdemir, Ali Baysal, Ziya Tıkıroğlu, Vali Necati Bilican ve Ahmet Dartar'ı görmektesiniz. Buradaki fotoğrafta her yıl olduğu gibi kışa dönüş, işe dönüş diye bir kokteyl yapılırdı. Ve bütün Denizli'nin iş adamları bu çatı altında toplanırlar ve kendilerince muhabbet ederler. Tabii bu muhabbet esnasında da mutlaka iş öne gelirdi. Bu iş esnasında herkes birbirlerine bilgi alışverişi yaparlar ve kendileriyle beraber muhabbet eder ve zaman zaman da bu toplantıların yapıldığı yerlerde mutlaka katılımları eksik etmezlerdi. Bu fotoğraf Denizli Gar Gazinosu'nda çekilmiş bir fotoğraf. Tahmin ediyorum bu fotoğraf sene olarak 1980'li yıllarda çekildi. Bu fotoğrafta kimler var kimler? Sizlere tek tek saymaya çalışacağım. Musa Kazım Manasır, Cahit Akay, Metin Özkardeş, göz doktoru, operatör doktor Rahmi Bamyacı. Bu Gar Gazinosu'nda o zaman haftanın çeşitli günlerinde mutlaka bir konser olurdu. Ve Deniz'de böyle büyük bir salon olmadığı için Gar Gazinosu kişilerin tercih ettiği bir yerdi. Gerçekten de o zaman da Gar Gazinosu mükemmel işletmeciyle beraber uzun süre ayakta kaldı. Ve denizlerin toplandığı bir yerdi.
Bu toplantıda tabii eşleri de orada bulunmuşlardı. Gerçekten de bu toplantılar da hem moral gecesi olurdu hem de iş adamları birbirlerine burada görüşür, konuşur ve geçmiş dönemlerine ait olan hatıralarını anlatırlardı. Size bir fotoğrafı da göstermek istiyorum. Bu fotoğraf anısı güzel bir anı. Denizli Huzur Evi'nin temel atma töreni. Bu tören atma töreninde kimler vardı? Bu fotoğraf 12 Mayıs 2004 yılında çekildi. Valimiz Sayın Gazi Şimşek, iş adamı Hacı Mustafa Değirmenci ve İbrahim Cinkaya ve Ali Eskicioğlu hep birlikte temel atma törenine gelmişlerdi. Bu huzurevi hepinizin bildiği gibi Gümüşçay'daydı. Ve bu arada İbrahim Cinkaya'dan öyle bir söz alındı ki huzurevinin mermer ihtiyacını karşılayacağına söz vermişti kendisi ve bu arada da iş adamları da katkılarını yapmışlardı. Bu tarihi fotoğraf gerçekten de artık elimizde bir tarihi belge olarak kaldı. Ve şu anda da huzurevi bir zamanlar Pamukkale Üniversitesi'nde de okul olarak görevini yapmıştı. İbrahim Cinkaya Deniz'de tanınmış hayırsever iş adamlarından biriydi. Kendisi cami de yaptırmıştır. Okullara yardım da etmiştir. Ve yanında gördüğünüz gibi iş adamlarıyla beraber ellerini birbirine birleştirerek bu yardımların daha da devam edeceğini bildirircesine el elden üstündür misali elleri birleştirerek bu yardımların devam edeceğini söylemişlerdir. Keza Hacı Mustafa Bey de bu konuda çeşitli yardımlarda bulmuştur. Mustafa Değirmenci de zamanında birçok denizde ihtiyaç olan okullara olsun, sağlık ocağı dahi yaptırmıştır. Bu haftaki Fotoğrafın Dili Olsa programının sonuna gelmiş oluyoruz. Haftaya yine sizlerle beraber olmaktan mutluluk duyacağız.